Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar küçük hesabımızdayız. Arkadaşlar Rosa var. Çıkartmıştık ama hiç oynamadık. Arkadaşlar Brawl Stars'ta bugün işte bu kutuları açmaya çalışacağız. Bakalım, hedefimde de bir şey yok. Arkadaşlar ben hesap değiştirip geleyim. Arkadaşlar hesabımıza girdik. Arkadaşlar büyük kutu açabiliriz bugün. Arkadaşlar yara bandını alayım mı?
Alma, boş.
Ya boş ver, almayayım ya. Yara bandı güçsüzlenmiş bakayım. Yüzsüz kötü.
Evet.
Başka görev var mı?
Clash Royale'a girebilirsiniz.
Başka zaman. Yüzlük görevleri yapayım. Ve açabiliyorum. Açabiliyorum. Shelly'yle hasar verme, maç kazanma. Keşke hasar verseydi. Savaş topu ikisini aynı anda yapıyorum. Arkadaşlar. Kuzenim de şu an video çekiyor. Video hazırlık yapıyorum dedi.
Ama izledim aradık.
Aradık. Kısayım sesini azıcık. Ah. Ya Shelly'nin tek sorunu merminin dolmaması.
Zor.
En hızlı ulti dolduran ya Shelly ya Spike. İkisinden biri. Ama en çok Spike olarak gözüküyor. Sadece bir kere Shelly gördüm ben. Ah. Onları dibinde olsaydım yok edecektim hepsini. Aa, arkadaşlar. Orada Spike'ın çorabı var. Bu haritada. Bilmeyen varsa. Attı mı attı mı, atamadı atamadı. Arkadaşlar şurada en yukarıda Crow kuş var bir tane. Bir de Spike'ın çorabı var kuş yuvasında. Uf. Ya keşke öldürseydim şunu da. Öldürebilseydim. Öldürseydim ne ya? Bilerekten yapmadım ki. Çıkmama gerek yok.
İyi maçtı. Bir dakika. Ve aksesuar pek kullanmam.
Ama topu alırken ilk başta kullanırsın.
Alayım. Eyvah ya, keşke şekil hareket yapacağım. Ya şu El Primo'nun şeyi hiçbir şey aksesuar, ikinci aksesuar hiçbir şey yaramıyor.
Evet. Keşke kendin ayarlasın.
Ama ben bir kere iki adamı aynı anda öldürmüştüm. Birkaç bak hep kaçıyor adamlar. 2 saat düşene kadar. Direkt ben niye top almışım ki? Oo, öldürdü. Max'mış. Tabii öldürür uzaktan beni.
Aa, Leon.
O gerçek Leon'muş.
Ben biliyordum ki.
Aa! Newton'un aksesuarını gıcık oluyorum.
Neyse çok güçlü.
Aa! Selim. Max Shelly'lere de gıcık oluyorum.
Yavaşlatıyorlar hepsini. Rakipte Max Shelly mi var?
Evet. Ah. Uf, Shelly.
Ama onun yara bandı var, marketten almış.
Ben ona gıcık olmuyorum, yavaşlatmasına gıcık olmuyorum. Ah. Oo, aksesuarlar bunun için var.
Gerçek sandı Recep Leon'u.
Ödüm patladı. Peşimde dolaşmasın mal gibi kulak. Leon burada. Oradaymış, oradaymış. Aa, öldüm ama. Hasar vermem lazım. Gol attım. Ya kafayı yemiş bu El Primo. Ama atman lazım.
Arkadaşlar birkaç gün önce Transformers vardı. Ben Transformers çok seviyorum.
Ya o kadar fazla değil ama.
Ben çok
Çizgi filmi dünyanın en kötü çizgi filmi olabilir.
Çizgi film değil, filmini.
Filmi güzel. Yenildik. Aa.
Arkadaşlar Transformers izleyenler
Büyük.
bu sana inşallah karakter çıkar. Bir şeylerden bilmiyorum.
Dur bekle. Bakayım hangi karakteri. Rico, Daryl çıksın.
Arkadaşlar Daryl'la Rico çıkmadan bize şey çıktı, Cin. Üç destansımız bir cinimiz.
Da. İki süper enderimiz yok.
Yeni çıktı.
Dün çıktı dün.
Dün çıktı. Evet dün.
İki süper ender.
Ah.
Let's go get him.
Cin nasıl çıkıyor Supercell kafayı yemiş. Şu büyük kutu açmadan video bitmeyecek arkadaşlar. 20 dakika olsa bile.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekmedik. O yüzden hastalandım mı ne yaptım diye sorarsınız. Attım. Oha ne oldu öyle, orada? Şuna hasar vereyim, hasar verme. Kazandık. Aa şey savaş topu tamam.
Şeyle
Son şeyle şey son maç kaldı.
Ay. Eğer fazladan olursa çabuk biterse video birkaç elde Clash Royale oynayacağım. Clash of Clans ne? Clash Royale, Clash Royale sildim zaten oynamıyorum.
Clash Royale değil, karıştırdın sen.
Aa ya Clash of Clans oynamayacağım. Sildim. Artık oynamıyorum. Clash Royale oynuyorum.
Evet.
Clash Royale daha iyi. Pekka'mız var.
Ama uzattık.
En güçlü karakter olarak.
Bir de gece cadısı çıkarttık.
Aa evet, en güçlü karakter olarak gece cadısı çıkarttık sandıktan. Efsanevi sandıktan.
Dur. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmem ya, ben böyle alırım.
Gol atmalısın.
Bak.
Ya.
Attım. Attım attım. Hayır hayır.
Ya beceriksiz bul ya. Hiçbir şey yaramıyor.
Nita çok zor ya.
Ya bu nasıl öldüremiyor Nita'yı ya? Tamam Shelly'e bir Shelly bir Nita dalınır ama bir Nita'ya bir bul dalınırsa tabii ki de bul kazanır. Ama Supercell kötü kişiler veriyor.
Geber. Arı gibi sokarım.
Ya bu bul.
Transformers'ta şey Bumblebee şöyle diyordu. Filmde. Arı gibi sokarım.
Bilmeyenler çok kişi vardır. Ama alakalı değil.
Buna asla pas vermeyeceğim.
Ya
Ah, o taktiği yapmaya denedim ama olmadı.
ultini ilk başta atsaydım. Ya hepsi şu bul yüzünden ya.
O bulun yerine ben olsaydım şu anda. Ya ayı atmasaydı ben onu almıştım ya.
Ya keşke ilk Shelly'nin görevi tamamlasaydık. Üf. Gıcık oldum şu bula. Ya Allah Allah. Bir de adına küfür koymuş. Bakayım.
Bir maç, bir maç.
Bir maç kaldı.
Bir maç, bir maç.
10 dakika oldu video. Clash Royale'e girmeyeceğiz. Bir sonraki bölümde. Arkadaşlar şey bölümün devamı gelebilir.
O kutu bölümü. Belki.
Kaya kutu bölümü değil.
O gelemez belki.
Kuzenimle çekiyorduk ya. O gelmeyecek arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biriktiremedik.
Kutu.
Görevler yoktu.
Kuzenim gelirse, kuzenim gelmişti bir kere, video çekmek aklımıza gelmedi. Kuzenim geldiğinde bir hafta öncesinde.
Çünkü misafirler gelmişti o yüzden.
Evet.
Ya o serinin adı neydi ya, unuttum.
Görevler mi? Şey.
Kutsal görevler. Ya bro bir yürü git.
Hep Crow'a falan başkalarına kızıyorsun. Kendine kız biraz da.
Ya ayağıma niye top atıyorsun? Ya bir maç kaldı, bir maç Supercell ya. Bir maç diyor.
Tekrar oyna deme.
Sakın ha Crow, sakın ha. Sakın ha. Oh.
Ya da kötüsü gelirse yine aynı Crow gelirse.
Bak Supercell bir maç kaldı diyorum. Ya. Ya Allah Allah. Dynamike. Helal. Dynamike iyi oynuyor. Oh.
O attı golü.
Ya, oğlum güçsüz karakterlerle. Bak Supercell dinliyor ha beni. Gerçekten dinliyor.
Ya. Ama <laughs> stili biraz zor. Bana göre. Ya hep ben Shelly'nin canını azaltıyorum. Dynamike öldürüyor ya Shelly'yi. Ya ben hep Shelly'nin canını azaltıyorum. Dynamike öldürüyor.
Bir şey iki kere söylemeye gerek yok.
Hadi. Uf, helal Dynamike. Büyük kutuyu açıyoruz. Arkadaşlar, çabuk bitirmemiz lazım bu videoyu. İnşallah karakter çıkar. Arkadaşlar, sizin helalinize güveniyorum. Hadi.
Hakkınızı helal edin.
Ya. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hiç söylemiyorduk. İlk videomuzdan beri hepinize görüşürüz. Bay bay.